Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yedi Ağustos Pazar İstanbul at yarışlarını vereceğim. Arkadaşlar İstanbul'a geçmeden evvel kısaca bir gün analizlerine bakalım. Biz Ankara üzerine yorum yapmıştık arkadaşlar. Birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Bir numara Çaymazlıoğlu geldi. Banko dedik. Beş numara Koç Yiğitan geldi. Biz bir numara banko dedik. Yazılı piyasa için geçerli de dörtlü ganyan bazında yattık arkadaşlar. Dört numara Selin Çocuk geldi. Sizlere dördüncü sırada önerdiğim bir taydı. on, bir, yedi, dört orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. dört numara Selin Çocuk geldi. yedi numara Jetemu geldi. İkinci sırada önerdiğim bir taydı. beş, yedi, on, on bir orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. yedi numara Jetemu geldi. dokuz numara Zirekcan geldi arkadaşlar. altı, iki, dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. iki numarada yarışa çıkınca ikinci sırada önerdiğim bir taydı. Büyük oynayan arkadaşlarımız beşe dördü değerlendirebilirdik. Arkadaşlar çalışmam neyse ben onu sizlerle paylaşıyorum. yüzde üç A G F'si var. Sonuncu sırada bir tay. on beş doksan Ganyanı vardı arkadaşlar. Buraya iki beş orta ölçekli kuponu yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. beş numara geldi. iki numara Grey Eagle Banko dedik. üç numara Build of the Fire geldi. Biz burada yattık arkadaşlar. Grey Eagle bundan on dört gün evvelki yarışı hoşuma gitti arkadaşlar. Ondan dolayı banko olarak şey yaptım. Yoksa son ayakta yedi numara yedi numarayı banko olarak önerecektim. Nasip, nasip de yokmuş arkadaşlar. yedi numara Flashbang altı atı banko dedim. yedi numara geldi. Arkadaşlar ben de şey yaptım. Güzel de bir ikramiye verdi. yedi tek girdim, iki tek girdim. Bilseydim iki yana üçü de yazardım. Emir olasınız iki numaranın yarışı hoşuma gitti. Ondan dolayı yana at yazmadım arkadaşlar. Ben de beşte kaldım. Yalnız bazı arkadaşlarımız, takipçilerimiz bulmuşlar. Ben aradılar. Kendilerini tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Ama son ayı flashback'i tek atmışlar. İki yana üçe dördü eklemişler. Tekrar kendilerini tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Yarına bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde sekiz koşulu bir program vardır. Saat dörde çeyrek kala birinci koşula dörtlü ganyan, saat beşte üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Arkadaşlar ben ilk iki koşuya çalışmadım. İlk iki koşuyu pas geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü koşula başlarım arkadaşlar. Saat beşte üçüncü koşula altılı ganyan başlar. Handikap on dört. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Buraya ilk atım dört numara Boz Arslan Akın Sözen'le. Daha sonra altı numara Mayınuru Gökhan Kocakay'la. sekiz numara Boğaz Çocuğu Mercan Çelik'le. yedi numara Pişman Ağa Vedat Abiş'le. bir numara Savaşçı Day Adem Aslan'la. iki numara Tekdemir. beş numara Yiğitler. Arkadaşlar dört, altı, sekiz, yedi, bir, iki, beş orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız haş yaparak rahat bir yarış izleyebilir. Arkadaşlar iki alternatif bankum var. Bir de kurgu bankumuz var. Ondan dolayı ilk ayağı biraz kalabalık tuttum arkadaşlar. Saat beş buçukta dördüncü koşu. Altılı ganyan ikinci ayağıdır. Şartlı dört. üç ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim. Buraya atın iki numara Shine One Me Emrah Aktullah. Daha sonra dört numara Wolf Polat Mürsel Kayış'la ve üç numara Sempre Galador Ercan Çankaya'yla. iki, dört, üç yeterli arkadaşlar buraya. Saat altıda beşinci koşu. Altılı ganyan üçüncü ayağıdır. Mimar Sinan Koşu Grup üç. üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada üç numara Denso Akın Sözen'le alternatif bankudur. Bundan yirmi bir gün evvelki yarışı hoşuma gitti arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. üç numara Denso'yu. Önce rakibi dört numara Maximus Boy Ahmet Çelik'le. Daha sonra bir numara Edge of the Fire Gökhan Kocakay'la ve beş numara Royal Baby'yi de sürprizde değerlendirelim arkadaşlar. üç alternatif banko'da rakip dört bir beş arkadaşlar. Saat altı buçukta altıncı koşu. Altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Kısa vadeli dört yaş Araplar iki bin yüz metre çim. Arkadaşlar burada bir numara Öz Şimşek Akın Sözer'le banko diyeceğim.
Yani bu gruptan üstün bir tay arkadaşlar. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Bir numara Özşimşek bu gruptan üstün bir taydır. iki üç gömlek üstündür arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşayım. Bankomuzdur. Arkadaşlar şayet üç numarayı beşinci koşuda üç numara Denso tek atarsanız Özşimşek'in yanına bu beş numara Kızılçay'ını değerlendirebilirsiniz. Bu da takip bir tay beş numara Kızılçay'ın. Yalnız Özşimşek bu gruptan üstün bir taydır. Onu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Yıkmak isteyen arkadaşlarımız önceliği Kızılçay'ına versin. Saat yedide yedinci koşu. Altılı ayın beşinci ayağıdır. Handikap on yedi. üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım altı numara Heva Vedat Abiş'le. Daha sonra iki numara Prenses Han Emrah Aktullah. Arkadaşlar altı iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız yedi numara Secret Eagle, sekiz numara Missus Evgenia ve dört numara Graft Girl'ü değerlendirebilir. Saat yedi buçukta sekizinci koşu altılı ganyan son ayağıdır. Handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar burada dört numara Gebze Güzeli Işman Çizik'le alternatif bankodur. Kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız dört numara Gebze Güzel'ini bank olarak değerlendirebilir. Önce rakibi yedi numara Malya Güzeli Vedat Abiş'le. Daha sonra üç numara Özümcan Aziz Akdemir'le. on numara Güzel Tutku Onur Öztürk'le. Arkadaşlar dört alternatif bankodur. Rakip yedi, üç, on. Daha da bir oynayan arkadaşlarımız bir numara bir matra, beş numara Ağdaşlı, dokuz numara Gökçekent'i değerlendirebilir. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak, kurgusunu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız dört numara Gebze Güzelliğine güvenebilir. Alternatif bankodur. Önce rakibi yedi, üç, on. Ya da bir oynayan arkadaşlarımız bir, beş, dokuzu değerlendirebilir. yedinci koşuda altı, iki orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz, yedi, dördü değerlendirebilirdik. Bir numara Öz Şimşek Banko'daki.
üç numaradan sonra alternatif bankodu. Rakip dört, bir, beş dedim. Buraya iki, üç, dört dedik. Buraya dört, altı, sekiz, yedi, bir, iki, beş. Daha sonrasında da H dedik arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutulduğu atlar üzerinde yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.